Samsun Son Haber Genel Yayın Yönetmeni Yusuf Demircioğlu, İsrail ile Hamas arasındaki çatışmalara ilişkin değerlendirmelerde bulundu. İsrail'i savaş ahlakına uygun davranmamakla suçlayan Demircioğlu'nun konuşması Instagram'da binlerce kez izlendi.
Savaş askerler arasında olur. Savaşıyor olsak bile yaşlıları, kadınları, çocukları, annesini emen bebekleri öldüremeyiz. İsrail bir terör devleti, bir katil devlet. Acımasızca ve alçakça yapıyor saldırılarını.
İslam ülkelerini teknolojide geri kaldığını söyleyen Yusuf Demircioğlu, İsrail'in ise silah teknolojisini sürekli geliştirdiğine değindi.
Hani rahmetli Erbakan'ın bir sözü vardı. 8 milyonluk İsrail'e karşı eğer ebabil kuşlarını bekliyorsak, ebabil kuşları geldiğinde taşı İsraillerin üzerine değil bizim üzerimize atar.
Yusuf Demircioğlu, Türk ordusunu İsrail'le savaşmaya çağıranların birçoğunun asker kaçağı olduklarının altını çizdi.
Mehmetçik Gazze'ye diyenlere bir bakın. Çoğu askerliğini bile yapmamış. Ya bedelini ödeyip, bankaya bedelini ödeyip askere gitmemişler ya da çürükler. Ama onların çürüklükleri sadece askere gitme döneminde. Normal sivil hayatlarında, normal hayatlarında gayet sağlıklılar.
Öte yandan zulmün ve savaş suçunun kimden kaynaklandığına bakılmaksızın karşı çıkılması gerektiğini belirten Demircioğlu, Hitler'e özenmek yerine Fatih Sultan Mehmet'in örnek alınmasını istedi.
Hitler'in Yahudilere yaptığı soykırıma, Yahudilere yaptığı zulme de karşıyız. Fatih İstanbul'u aldığında bir tek sivil hayatından endişe etmedi.